Taksiden şimdi indik. Saati göstereyim bakın, hatta daha taksi burada. Saat 9:18. Yani biz 52 geçe bindik. 20 dakikalık yol. Yani o da tahmini bir trafiği de sayarsak 13-14 kilometre yol geldik. Kaç para verdik?
42.
42 bin tümen, 21 lira tutmuş. Çok iyi. Çok iyi gerçekten yani 21 lira. Şimdi Şahgölü'ye gideceğiz. Şah Gölü demek galiba, değil mi? Çok güzel, ortasında havuzu olan bir yer var. Yeşilliklerin arasında harika bir yer gerçekten. Bu abiler şey yapıyor.
Polislerimiz.
Gelecek şuradan geçen arabaları yönlendiriyor. Buraya park edebilirsin, şuraya park edebilirsin diyerekten. Fatma ile böyle bir yere geldik. Burada tatlı patatesler, ondan sonra çorbalar, mısırlar, çaylar satılıyor. Böyle insanlar buraya geliyor. Akşam yemeği için güzel bir şekilde oturup yemeklerini yiyorlar, sohbetlerini ediyorlar. Hemen arka tarafında buranın Luna Park var ama Luna Park taşınacakmış sanırım. Biz Şahgölü'ye gidiyoruz beraber. Orada güzel bir alan var, oraya oturacağız. Bir de orada yiyeceğiz anasını satayım. <laughs> Biz paso yiyoruz İran'da şu an. <laughs> Burası size söyledim, o Şah Gölü'nün girişi. Yani Şah Gölü'nün girişi. Böyle bir yer. Saat kaçta kapanıyor buralar?
Kapanmaz. Sabaha kadar.
Sabaha kadar açık yani. Şimdi bir arkadaşımız daha gelecek, onu bekliyoruz. Göl burası. O içinde bulunan binada şurası. Çok güzel değil mi ya? Çok güzel yani. Safranlı dondurma var mı?
Yok.
Yok. Biz bir tane de dondurmacıya gittik biraz önce.
Aha.
Safranlı dondurma alalım dedik. Ne?
Faluda aldık.
Faluda. Faluda aynen.
Aha, faluda aldık.
Gül suyu, erişte, üzerine dondurma. Şu ortadaki binada ne var?
Şimdi restoran var, bir kafe var.
Restoran ve kafeler var değil mi?
Yok yok yok.
Abi safranlı dondurma bulmamız lazım ya.
Karşıda var.
Tadını çok merak ediyorum safranlı dondurma.
Ha, karşı şey dondurma.
Hı?
Orada olabilir.
Bir bakarız oraya da. Şurada olabilir mi?
Sadece bir şey kakao, bir de normal vanilya var. Bunlarda safran yok. Bak canlı müziğe koşuyorlar değil mi?
Aa, canlı müzik mi var?
İşte baksak mı?
Ha.
Tadına bakacağım şimdi safranlı dondurmanın. Safran buram buram geliyor. <laughs> Çok güzel. Bunu da beğendim. 10 üzerinden 10 ya, güzel. 10. Güzel. <laughs> Otele geri geldim. Bu arada böyle şeyleri okuyabilmek için Play Store'da Lens diye bir uygulama var. Onu kullanarak sadece fotoğrafını çekip uygulamaya atıyorsunuz. Uygulama size ne yazdığını gösteriyor. Güzel bir uygulama. Bak mesela burada 3. kat yazıyormuş. <laughs> Ben çıktım otelden. Şimdi Beyruz geldi beni almaya. Merhaba. Can dostum oldu sağ olsun, buradaki elim kolum ayağım her şeyim yani. Şimdi Kenduvan diye bir yere gideceğiz. Arkadaşları da alacağız.